Zehra çok güzel bir kadın. Müthiş bir zeka. Hayranlık uyandırıyor bende bazen.
Ankara'da çekilen Teşkilat dizisinin Serdar'ı Çağlar Ertuğrul, yapımcılığını Murat Cemcir'in üstlendiği Etkileyici adlı dijital dizinin galasına katıldı.
Do you just feel like there is no air left to breathe?
Çağlar Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim. Daha yeni Ankara'dan geldim.
Evet.
Ee, çok hafif bir yorgunluk var. Ama heyecanlıyım bu iş için.
Diziyi izlemediniz. Birazdan izleyeceksiniz.
Konusunu biliyordum.
Evet.
Murat Cemcir anlatmıştı. Onlar için de heyecanlıyım. Ee, yapım şirketinin yanlış bilmiyorsam ilk dizisi.
Evet.
Yakışıklı oyuncu Ankara'da kendisini çok mutlu ve rahat hissettiğini anlattı.
Açıkçası ben Ankara'da rahatım, mutluyum. Orada evet şimdi soğuklar başladı.
Soğuk hava.
Çok git gel yapmıyorum. Şimdi böyle bir denk geldi birkaç gün boşluk. Yoksa çok yoğun çalışıyoruz. Buradan ekip arkadaşlarıma da bir merhaba diyeyim. Çok özveriyle çalışıyorlar. Seyirci de çok sevdi. Reytinglerde yükseğiz. Senaristlerimiz de e, hızlı hızlı güzel güzel yazıyorlar vallahi.
Çağlar Ertuğrul, Teşkilat dizisinin başından itibaren planlanan başarıya ulaştığını söyledi.
Anlattıkları gibi oldu aslında yani anlattıkları e, yani bol aksiyonlu, içinde entrikalar da barındıran, gizem de barındıran bir işti. Bunu da yansıtıyoruz. Belki bilmiyorum şimdi senaristler ne kadar tatmin, hani bazen tam istediklerini de yazamıyorlardır da şu an bizi tatmin ediyor. Yani zorluyor. Yani bir sinema filmi derecesinde çok şey yapıyoruz. Çekimlerdeyiz. Yoruluyoruz ama seyirci seviyor en azından.
Set.
Çağlar Ertuğrul sette çok keyifli çalıştıklarını ifade etti.
Bir aksiyon dizisi çekiyoruz.
Evet.
E, isimsiz kahramanları anlatan diyeyim. Ama hani bunun ciddiyetini de ama yine de sonuçta bir iş bu. Hani onun da ufak tefek eğlenceleriyle hani bizi takip edenler de biliyordur. Ee, keyifli hissetti.
Ertuğrul oyunculuğun dışında artık kamera arkasında çalışmak istediğini de belirtti.
Kamera arkası ya da yapımcılık tarafına geçmek istiyorum.
Ya, yazıyor musunuz? Yazdınız mı bugüne kadar?
Ee, ben daha çok konsept ya da nasıl diyeyim yani bir konu üzerinden gidiyorum. Senaryoda çok yetenekli miyim bilmiyorum. Daha çok yazılmış bir senaryoyu düzeltebiliyorum. Güzel feedbackler verebiliyorum. Bir arkadaşım var Çağan Kayı. O da çok başarılı. Onunla beraber bakalım yazın güzel bir projelerimiz olacak.
Kon- kon- konuyu söyleyebiliyor musunuz? Kafanızdan geçen.
Bir polisiye, komedi, aksiyon işimiz var.
Evet.
Bir proje daha var. O da biraz daha gerilim. O daha ciddi bir iş olacak. Komedi değil. Ya bundan sonra artık işin o kısmına geçmek istiyorum.
Ünlü oyuncu sevgilisi Kayla Manukyan'la ayrıldığı iddiasını da yanıtsız bıraktı.
İlişkinizi soralım. Birçok kez haber çıkıyor, yazılıyor.
Hı hı.
Nasıl gidiyor? Devam mı yoksa ayrılık?
Bilmiyorum ya. Kimseyi ilgilendirmez bence yani.
Hani merak da ediliyor ya kamuoyunda.
Yok ya, kimse merak etmesin öyle şeyleri.
Yok, yanlış haber yazmamak adına. De
Yani ben ne desem yazılıyor <laughs> zaten de o yüzden hani ya kimse kimsenin bir ilişkisini merak etmesin bence.